Zirve Kuşçuluk kanalından selamlar dostlar. Çok rüzgarlı bir gün. İnanılmaz kaçak var her yerden. Kaçak geliyor. Bir Arap dolapçı gibi bir şey geldi. Onunla uğraşıyorum şimdi. Güzel dönüyor. Utku aradı. Abi çatıya çık dedi. Rüzgar bizim tarafa doğru. Ben kuşları ayıklayana kadar üzerinden grup halinde, böyle küme halinde kuşlar hep bu tarafa doğru gitti. Teker teker geliyorlar fakat kafalarını toparlamış olanlar var. Geri gidiyorlar falan ama şimdi bir tane Arap dolapçı geldi. Arkadaşlar inanılmaz derecede rüzgar var. Az önce benim çok dönen kelebekler de hep arka tarafa doğru gitti. Zar zor getirdim ama İnşallah benim de eksiğim yoktur. Evet arkadaşlar, Arap dolapçı geldi. Şurada arkada. Ya dolapçı ya kelebek ama çok dönüyor arkadaşlar. Evet. Şu arkadaşımız ama tek başıma da kuş oynatamıyorum. Gel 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 gel. Evet, evet, hadi. Hadi. Gel, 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 gel. Hadi be. Tekrar yükseldi arkadaşlar. Geliyor. Gel öyle. Gel öyle.
Alçalıyor. Geldi, geldi. Bu arkadaş. Hadi be, hadi be. Nereye kayboldu? Bu ne be arkadaşım? Arkadaşlar saniyede hayvan tekrar yükseliyor ya. Vallahi Utku'nun dediği gibi fena aksiyonlu. Bir tane de Mardin burada. Bir Mardin de şuradan gidiyor arkadaşlar. Bugün gerçekten çok rüzgar var. Dolapçı tekrar geliyor. Gel, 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 gel. Evet. Arkadaşlar. Arkadaş yine yükseldi. Oh. Utku senin bugün olman lazımdı. Dolapçı şu tarafa gitti. Özkan abinin o tarafta. Özkan abi uğraşıyor. Arkadaşlar kuşlar da bayağı bir yoruldu. Aynı zamanda şuraya Yavuzların yanına az önce yine bir Mardin düştü arkadaşlar. Sabuni Mardin bir yavru. Kalkmasını bekliyorum. Çatının içine indi. Yine ekmek falan yiyor herhalde orada.
Arkadaşlar vallahi çatıya biraz daha erken çıkmış olsaydım bugün bayağı bir kaçak indirmiş olacaktık. Çünkü çatıya çıktığımda havada küme küme kuşlar vardı. Hep bu tarafa doğru gittiler. Bugün rüzgar çok ters. Normalde ya aşağıya oluyordu ya yukarıya oluyordu. Ama rüzgar bu tarafa olduğu için utkuların olduğu taraftan doğru kuşlar hep küme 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 geldi. Bakalım bugün nasıl geçecek. Nefes nefese kaldım vallahi. Bir o tarafa oynat, bir bu tarafa oynat. O Arap dolapçı da büyük ihtimal o Özkan abinin yan tarafına kondu arkadaşlar. Uğraşıyor. Bakalım ne olacak. Bu videoyu ben burada sonlandırayım. Kaçak geldiği zaman devam edeceğim arkadaşlar tekrardan. Şimdilik sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Zirve Kuşçuluk kanalından herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Arap dolapçı ile uğraşırken şu taraftan bir Mardin geldiğini söylemiştim. Kuş geldi arkadaşlar. Şimdi indirdim. Şu mavi Mardin. Arkadaşlar kuş bayağı oyunlu. Kuş. Beni devireceksiniz lan. Gel, gel. Hadi. Kuş. Arkadaşlar geldi. Vura vura şu arkaya düşüyordu. Son anda tekrar geldi de buraya düştü. İnşallah indirebiliriz. Bayağı oyunlu çünkü. Gel. Evet arkadaşlar. Ters takla attı. Karnı aç. Gel, gel, gel. Güzel bir erkek. Gel, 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 gel.
Gel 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 gel. Arkadaşlar hemen yakalayıp devam etmem lazım. Çünkü çok kaçak var. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Sivas Mardini erkek. Güzel oyundu arkadaşlar. Rüzgardan. Git, git şuradan. Arkadaşlar şunu hemen şimdilik şuraya bir atayım. Şuraya bir atayım. Dün getirdiğimiz Mardinler de burada arkadaşlar. Dumanlı Mardin'i alıştırdık. Ama kümeye ayak uyduramadığı için onu sahiplendireceğim. Birisi var hediye istemişti. Geçen yayında da videoda çekmiştim arkadaşlar zaten. Medet Doğan abimize ona vereceğim. Buradan da kendisine selam olsun. Arkadaşlar hava hem çok soğuk, aynı zamanda da çok rüzgar var. Ben şu kuşun kanadını hem bantlayayım hem de şu kaçaklara devam edeceğim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı es geçmeyelim arkadaşlar. Emek verip bizi izleyen, bize destek olan tüm herkesten Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.